Arkadaşlar bugün beş ve beş savaş topu oynuyoruz ve yanımda kuzenim var. Ben Fang oynuyorum, o da Edgar oynuyor. Şimdi rakiplerimizin hepsini ezmeyi düşünüyoruz. Bir iki maç attık, çok güzel oldu. Bugün sadece suikastçilerle oynanabiliyor. Ama bazı suik- bazı savaşçılar yasaklı değil. Mesela Dynamike falan yasaklamayı unutmuşlar galiba. Dynamike yasaklı değil. Rico falan yasaklı değil. Hadi bakalım Edgar'ı bir sersemletelim. Evet. Sana bir vurdum. Edgar geliyor. Fang'i kestim. Desteğe gidiyorum şöyle. Atamadım golü. Ama bizim El Primo adamların üstüne atladı. Kesemedi. Bu arada kuzenim şu Edgar yanımızdaki, üstüne ateş ettiğim. Bir vuruşuma ultim geliyor. Şöyle bir temizleyelim. Beni temizledi o. Ama şimdi şu şekilde geliyorlar. Jesse'nin tareti bizi şey yapıyor. Bir tık bizim planları bozuyor. Hop. Fang var. Fang gel buraya. Fang beni her zaman kesiyor. Ama ben onu kesiyordum. Canım canı fulldu onun. Ama benim canım azdı. Hadi. Kenji'yi kestim. Jesse taret kurdu. Adamlar gelsin diye. Ben şöyle zıpladım. Yok, olmuyor. Tamam. Adamların atağından sıyrıldık. Şimdi biz atak yapmalıyız.
Hadi bakalım. Şu Kenji'ye ben bir atladım. Edgar'ı sersemletip birazcık uzaklaştırdım. Bir şekilde. Ama yedik. İyi oyundu. Bir daha. Bir daha oynayalım. Tamam, herkes çıktı. Takım zaten pek de iyi değildi. Ama karşı takım güçlü gelmişti. Hadi. Oyuncuların hepsini bulmuş. Bir kişi çıktı artık. Hadi bul artık. Bir kişi girsin. Tamam. Başlıyoruz. Karşı takım bayağı güçlü. Bayağı bayağı güçlü. Her maç karşıya bir tane Fang atıyor. Minimum. Ben üç tane mi ne maça girdim. Hepsinde Fang attı bir tane. Hadi kes onu. Bak Mortis. Bana niye dalıyor şimdi o? Anlamadım. Gitsin başkasına dalsın. Hadi. Atın. Attık, çok iyi. Şöyle bir zıpladım. Olmadı ya. Ama belki atabiliriz de atamadık. Bizim Kenji bir şeyler yapıyor. Ama pek şey yaramadı sanki. Ben topu aldım, gidiyorum. Şöyle bir içe doğru pas verdim. Bizim adamlar belki gol atar. Ama atamadılar. Benim acil bir hiperli ulti kasmam lazım. Çünkü fena geliyor adamlar. Tamam, hiperi doldurdum. Ultim de doldu. Belki bu hiper artı ultiyi gol atmak için kullanabilirim. Bir ihtimal. Karşıdaki Fang'in de hiperi varmış. Hiper bastı. Kestim. Çok iyi. Şunları savunalım. Vurayım şöyle bir.
Şöyle. Tamam, canları az kaldı. Bizim Crow halletti. Yemeyelim. on saniye dayanırsak kazanıyoruz. Tamam, çok güzel. Mükemmel, bir daha. Fang'in de kupası artıyor. elli altı bin iki yüz kupa olmama az kalmış. elli altı bin iki yüz kupa olunca bin güç puanı geliyor. Hadi bakalım. İnşallah takım güzel geliyor ya. Oo, bizim takım bayağı iyi. Karşı yani alırız büyük ihtimal. Aldık ya. Karşıda elmas yok galiba. Daha aşamalıda elmas olmuş yok. Şu olmuşsa Rico olmuştur. O kullanmıyordu da. Yani. Ee, savaş kartları adamların pek iyi değildi. Öyle de <clears throat> atın bana. Okey. Topu aldım. Azıcık ileri taşıyacağım topu. Şöyle bir yaptım. Şöyle. İyi, bayağı adam öldürdüm. Fırsattan istifade. Tamamdır, onu da kestik. Gol yemiyoruz değil mi? Yemiyoruz. Çok iyi. Çok adam olunca herkes vuruyor, ölüyorum da. Çok iyi, gol attık. Ultim de var. İkinci golü atmasak da olur. Savunalım. Tamam. Şöyle. Bana at. Bana at. Hop. Şöyle. Atamadık. Hepsi bir geliyor. Var ya, fena oldu bu. Acilen ileri çıkıp hepsini kesmemiz lazım. Yoksa fena bir şekilde gelecekler hakikaten. Tamam. Leon'u kestim.
Şöyle bir çok iyi. Yemedik. Zaten süre bitti. İyi maç. on iki kişi öldürmüşüm. Fang iki yüz beş kupa oldu. Hadi bakalım. Karşı bence zayıf. Bizim takım daha iyi. Bence yeneriz. Karşıda Dyna var ama bizi bir tık sıkıntıya sokabilir yani. Hadi. O nasıl girdi ya? Adam ucundan attı. Çok kötü. Bir gol atalım hadi. Ben şöyle bir bastım. Benim o top nasıl orada yani? Ben o top yemeyelim lütfen. Ben Mortis ölmedin mi? İnternet gidiyor. Şöyle zıpladım. Topu attım. Canım çok az kaldı. Hadi. Temizleyin adamları hadi. Hadi ya, ben atamadım. Bari siz atın. Yok. Olmuyor. Hadi. Temizleyelim adam. Benim ultim niye duvara takılıyor lütfen ya. Ya bak Miko yapma şunu. Gol yemeyelim. Atarız belki son atakta. Hadi.
Hadi işte bu. Son anda attık.
All right, you'll get a kick out of this.
Nereye gidiyorsun? İnternet olmadığından. Gidiyor. İşte bu be. Gol. İşte bu. Çok iyi kazandık. Arkadaşlar bu videodan bu kadarlık olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim.